Küfür iki kısımdır. Bir kısmı bilmediği için inkar eder. İkincisi bildiği halde inkar eder. Bu da birkaç şubedir. Birincisi bilir lakin kabul etmez. İkincisi yakini var lakin itikadı yok. Üçüncüsü tasdiki var lakin vicdanı izanı yok.
Hı.
Bilir kabul etmez.
Acayip bir şey. Mesela Ebu Cehil biliyor, etmiyorum.
Bilir bilir kabul etmez diyor. O önemli aslında.
Muhammed diyor, daha gelme bana diyor. otuz küsur defa gitmiş.
Allah Allah.
Diyor ki, eğer söylediğin gibi bir Allah varsa ve ahiret varsa, eğer sana sorarsa buna niye gitmedin? Adam çok iyi biliyor. İlmi var çünkü. Peygamberin vazifesi ne olduğunu çok iyi biliyor. Nereden çıktı bu peygamberlik diye itiraz etmedi. Sen değilsin diyor. Ben olmam lazımdı diyor. Diyor ki eğer anlattığın gibi bir Allah varsa ve ahiret varsa sana da sorarsa ki buna niye gitmedin? Diyeceğim ki ey Muhammed'in Rabbi, bu bana geldi onu bırak. Suç benim. Onun için bir daha bana gelme diyor.
Rabbi, Muhammed'in Rabbi.
Peki bu ne demektir? Bili var, bil, biliyor ama yakını yok.
Biliyor ya. Peygamber olduğunu da biliyor.
Yakını var, izanı yok.
Kendi Rabbi ile
Tasdiki yok.
Şeyde bana yani şu anki şeyde itikatla yani itikat eğer bütünlüğü temsil ettiğinde çok üstün bir mertebe olacak.
Muhammed'in Rabbi.
Eğer izanı olmayan bir itikatsa hani o zaman da o da o üçün
İzin, izansız itikat da var.
Çok tehlikeli.
şeydeki e, ikinci yol var diye ehli itikat yani
He.
Hapsi münferit.
şey olmayan hapsi münferide giden ehli itikat seviyesi iman olmamış gibi ayrılacak gibi geliyor yani.
Ha. Ama o itikadı sen Allah zannediyorsun ya.
Hmm.
Men ittehaza ilahahu hevahu. Ne hevai nefsin ilah edindi. İtikatta ilahlar var. Aliheler var, putlar, kadın var, para var. Yani seni ortadan kaldıran şey senin ilahındır.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim, şaşıracaksın, ağır olacak ama. Seni namazdan alıkoyan ne? Hani ayette diyor ya, seni diyor ibadetten alıkoyan neydi size sorulduğu zaman? O ilahtır işte. Seni ortadan kaldıran, seni sen yapan neydi? Kulluktu. Kulluktu. Seni senden kaldıran, mesela namaz kılmana mani. Doktorluk. Nama, ya şunu da muayene edeyim, şunu da edeyim, namaz kılmadı. O ilah puttur işte o iş.
Kabe'deki putlar işte.
E put işte. Ondan sonra adam gömlek satıyor. Çok hep kafama takılıyor. Kafama çizdi de. Dedim kardeşim, tanıdık birisinin şeyiydi. İşçiler vardı, uğradı falan, tanıştık. Dedim ya ben gittim geldim namaza. Burada oturuyoruz değerli arkadaşlar, sen hala satıyorsun. Ha biz bu arkadaş var git sat. Görmüyor musun hocam dedi ya, mal satıyoruz dedi ya. Evde kılarım dedi ya. O gömlek puttur işte. Yani para puttur.
Aynı şey sabah namazı için, uyku ve nefis için de geçerli değil mi abi?
Ne dersin hepsi?
Ee, hava bugün iyi. Fena değil. Tamam.
Elhamdülillah.
Bam tellidir. Namaza gönlü olan erken yatar.
İkide üçte yatıp da sabah namazına kalkamayıp, e ne yapayım kalkamam. Hayır. Sen namaza niyetin yoktu.
Nefsin ve şeytanın bir hilesi.
Evet. Sırf namaz nefis ve şeytan bir hilesidir. Sen namaza niyetin olsaydı erken yatıp kalkardı namaza. Madem ağırdır uykun kalkamıyorsun, niçin tedbir almıyorsun? Çünkü böyle kale almıyorsun. Namazın hiçbir özürü yoktur. Çünkü uyku nefistendir. Sen laf dinlemiyorsun. on ikiden sonra tık her şeyi kapatsana. Onun için geçiştirdim seni. Puttur tabii. Uyku da puttur. Aa beş dakika beş dakika deyip de seni namazdan alıkoyan nedir? Ne, put nasıl olacaktı? Yani Mekke'nin içinde put mu arayalım? Aa da Mekke, en mukaddes ibadet yeri burası. Burası, burası, Kabe burası. Kalp, Kabe, arş aynıdır. En mukaddes ibadethane bedenin içidir.
Tamam, ahirete çalışacağız ama dünyevi putlarımız da yanında duracak.
Tabii.
Putsuz olur.